Tiyatro Gazetesinden merhaba. 156. Mayıs sayımız yine sizler için hazır. Şimdiden iyi okumalar dileyerek biraz içeriğinden bahsedelim. Önce manşetimiz 38. Genç Günler Dünya için Barış temasıyla başlıyor. Bu Memleket Bizim oyunu 19-20-21 Mayıs tarihlerinde saat 21'de Harbiye Cemil Topuzlu Açık Hava Tiyatrosu'nda diyerek paylaşılan fotoğrafın ayrıntıları ve 38. Genç Günler haber dosyasıyla birlikte 20 ve 21. sayfalardan okunabilir. İlk sayfada yer alan diğer haberlere gelince, Nurhan Uslu'nun köşesinde yazdığı ‘Küba Çocuk Tiyatrosu La Colmenita’ başlıklı yazısı sayfa 3'ten okunabilir. Bir başka haberse Karadeniz 24. Tiyatro Festivali'nde Tamer Karadağlı'ya yoğun ilgi. Devamını 3. sayfadan okuyabilirsiniz. Filistinli kukla ustası Gazze'de çocukları eğlendirmek için teneke kutulardan kukla yapıyor başlıklı haberin devamı ise sayfa 18'de ayrıntılı bir şekilde yer alırken, kararı siz vereceksiniz Tekirdağ Şehir Tiyatrosu başlıklı haberse 14. sayfada yer aldı. Okuyabilirsiniz. Tamer Levent, ‘Romeo ve Juliet’ başlıklı yazısıyla sayfa 2'de Yaşam Kaya, Aile Yalanları 2024, Mutlu Aile Olmanın Sırrı, Gizlice Mutsuz Olmak yazısıyla ve Ümit Çetin, Usta Oyuncu Ali Çatalbaş, Kötü Çocuk adlı tek kişilik oyunuyla yeniden sahnelerde yazısıyla sayfa 4'te, Doktor Hidayet Sayın Yozlaşan İlişkiler yazısıyla sayfa 5'te, Bursa'da 3. Ulusal İşçi Tiyatroları Festivali başladı. Haberi 6. sayfada. Doktor öğretim üyesi Rasim Aşın, Sardes'i dünyaya tanıtacak 9. Dionysos Tiyatro Eğitim Kampı hazırlığı başladı başlıklı yazısıyla ve Serpil Kaya Umuda Doğru Havada Yüzmek yazısıyla sayfa 7'de. Hatice Görgeç'in Fatih Alın Perspektifinden Tiyatro ve Sinemada Oyunculuğun İki Yüzü başlıklı söyleşisi sayfa 9'da. Yetkin Yüksel'in Baum Tiyatro Evaristo, Heybesini Çiğneyen Katır, Müfit Kayacan'la Sanat Dolu Bir Gün ve Flamenko'nun Kraliçesi Patricia Guerrero Deliranza başlıklı yazılarıyla sayfa 10'da, Murat Fidan'ın Özge Samuk ve Mori Serüveni başlıklı söyleşisi sayfa 11'den okunabilir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür Dairesi Başkanlığı İstanbul Kültür Envanteri çalışmalarının ilki olan İstanbul Tiyatro Sahneleri çalışması yayında. İstanbul Tiyatro Sahneleri Envanteri kapsamında şehirdeki tiyatro sahnelerinin görünürlüğünü ve erişilebilirliğini artırmak için hazırlanan özel tiyatrolar, devlet tiyatroları, şehir tiyatroları ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür Merkezi sahnelerini içeren haritaya kultursanat.istanbul/haberler/İstanbul Tiyatro-haritası linkinden ulaşılabiliyor. İBB Kültür İstanbul Kültür Envanteri çalışmalarının ilki olan İstanbul Tiyatro Sahneleri çalışmasının ilerleyen sürecinde tiyatro sahnelerini daha görünür kılmak için haritanın dijitalleşmesi başta olmak üzere pek çok çalışma planlanıyor. Tüm haritayı Tiyatro Gazetesi'nin 12 ve 13. sayfasında bulabilirsiniz. Gökhan Yener, Vizyon Sahne, Sahnede bir ışığınız olsun başlıklı yazısıyla sayfa 15'te. Atabey Barış, Tiyatromuzun İçler Acısı Toplamı Sanatçı başlıklı yazısıyla sayfa 16'da. Nurhan Uslu, Tolstoy'dan İtiraflar başlıklı yazısıyla sayfa 17'de. Devlet Tiyatroları tam programı sayfa 22'de. Devlet Tiyatroları Trabzon, Antalya, Van ve Konya'da gerçekleşen çeşitli festivaller ve tarihleri 23. sayfada sizlerle. Ve arka kapak. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları 38. Genç Günler kapsamında sahnelenecek olan Bu Memleket Bizim oyununun afişini inceleyebilirsiniz. Her zaman olduğu gibi yine tüm bu yazılar dışında da birçok haber gazetenizde. Abone olun, haberiniz olsun. www.tiyatrogazetesi.net. Tiyatro Gazetesi'ni Kırmızı Kedi ve Mephisto Kitabevi'nden ya da tiyatro temsilciliklerinden edinebilirsiniz.